Doğurganlığı etkileyen faktörlerin başında kadının yaşı geliyor. Kadının yaşı yumurtanın yaşı demek. Yumurtanın genç ve enerjisinin yüksek, kromozom hatalarının olmadığı sağlıklı yumurta demek esasen. Bir de düzenli adet görmek, yani düzenli yılda 13 kere yumurta vermek demek. Ve de kadının düzenli seks yaparak haftada 3 kere yeterli sayıda sperme sahip bir erkekle birlikte olduktan sonra vajinaya ve üreme kanalına yeterli miktarda sperm gelmesiyle mümkün olabilmekte. Bir de kadında enfeksiyon gibi rahimi veya tüpleri ilgilendiren bir sorunun olmaması gerekiyor. Yani esasen doğurabilmek, doğurganlık ardışık bir dizi faktörün yeterli ve düzgün bir şekilde ilerlemesine bağlı. İnsan üremesi esasen düşük kapasiteli bir üremedir diğer canlılara bakıldığında. Yani her ayda bir yumurta yapılıyor ama o yumurtadan gebe kalma, gebelik oluşturma ve bunu doğumla sonuçlandırabilme olasılığı kadının yaşına bağlı olarak da değişiyor ve de oldukça düşük. Örneğin genç kadınlarda bile gebe kalma olasılığı yaklaşık %30'dur. Bu ileri yaşa gittikçe %5'e düşer. Yani her ay tekrar tekrar denemeler yapılarak doğurganlık oranı yıllık olarak arttırılabiliyor, artabiliyor. Dolayısıyla doğurgan olmak istiyorsak sağlıklı besleneceğiz, adetleri kontrol edeceğiz, düzenli seks yapılacak, haftada 3 kere, partnerin sperm analizine bakılacak, değerler normal mi diye, herhangi bir enfeksiyon geçmişi varsa onlar tedavi edilecek ve denemeye devam edilecek. Yeterli süre denendikten sonra 6 ay veya 1 yıl, o zaman da bir hekime başvurulacak. Doğurganlık kompleks bir iş.